Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bow Wars diye bir haritayı oynayacağız. Yanımda Ulvi var. Hemen eşyalarımızı alalım chest'ten Ulvi. Ben kırmızı takımım, Ulvi de mavi takım arkadaşlar. Böyle okumuz var, yay, yayımız var. Işık taşı var. Kırmızı blok var ben kırmızı takımda olduğum için.
Yün var yün.
Sanırsam Ulvi'de de Ulvi'de de mavi blok vardır. Şimdi bu bloklarla ilk altmış saniye kendi adamızı şekillendireceğiz. Kılıç yok arkadaşlar. Onun için okla öldürmeye çalışacağız.
Karşıya geçti.
Ulvi şu an saniye kırk beş geçiyor. altmış saniye sonra başlar Ulvi.
Tamam. Uyarto bana uyarto.
Ulvi tamam, kapacağız.
Karşıdan karşıya atlamak yok. Bunu söylemeyi unuttum.
Tamam işte, yok işte okla öldüreceğiz. Hemen şöyle yapalım. Güzel oldu sanırsam burası. Şöyle yapmak istiyorum. Ne olur ne olmaz yandan falan vurmaya çalışır. Aşağı düşmek istemiyorum. Ya da eşya alıp ederken. Kaçta bitsin Ulvi? Ulvi bu arada merdivenin önüne de blok koy.
Hmm, üç.
Merdivenden inip çıkmak yok.
Tamam. Koydum mavi blok. Sen?
Ben de koydum. Ben hatta oraya değişik ışık duvarı ördüm.
Tamam.
Zaman bitmek üzere.
Benim bitti. Oğlum yiyecek yok burada.
Hatta zaman bitti de.
Yiyecek yok.
Yiyecek yoksa yok, aç, öldüreceğiz işte.
Hadi.
Var ya yiyecek.
Bende yok.
Turp var.
Bak. Bir şey yok. Sende var mı?
Turp var, turp.
Hani?
Bak bekle.
Ben de onlardan da yok. Hiçbir şey yok bak.
Bekle o zaman ben senin chest'ine koyayım biraz. otuz altı tane var. Ee, otuz altının yarısı on sekiz. on sekizi sana vereceğim Ulvi. Bu arada süremiz başladı ama ben sana yemek vermek için geliyorum.
Tamam.
Düşmek istemiyorum şuradan.
Gel karşıya atla. Lan niye yol yapıyorsun? At şu yere.
Al Ulvi. Basılı tutarak atacağız. Ama atamıyorum nedense. Heh, atılıyor. Attım.
Tamam karşıya geç. Lan sana geri gitti.
Lan bana mı geldi? Öyle bir şey alamıyorsun ya. Daha demin oluyordu, yanlışlıkla bozdum. Tamam, bu sefer de sen al artık.
İyi yerine.
Zaten gelemiyoruz orayı kırmaya falan gerek. Hazır mısın Ulvi?
Bekle. Bir saniye.
Hazırsan başlayalım hemen.
Tamam üç.
Bir dakika dur, bir dakika. Yukarı falan çıkmak yok değil mi bloklarla? Var mı?
Yukarı doğru yani yol yapmak yok.
Ha. Sığınağımızı yukarı yapmak var mı?
Nasıl yani?
İşte böyle yukarı doğru sığınak yapmak var mı? Tamam hadi neyse başlayalım biz. üç, iki, bir, başla. Hop, hop, bir kere vurdun. Bu arada yanlışlıkla difficulty açmayı unuttum.
Tamam bekle o zaman.
Tamam baş, açtım, başladık.
Bir saniye bekle, ben o şu okları toplayayım, benim okumaz. Nasıl ok atıyorsun?
Nereye az lan? Chest'te bayağı bir var. İki de bitsin o zaman. Üçü beklemeyelim.
Gelme lan buraya.
Buraya mı gel? Evet çok güzel vurdum.
Aha bir daha vurdu.
Evet bir daha vurdum. Evet bir daha vurdum. Evet bu sefer vuramadım.
Oğlum eğilmişim ben de diyorum niye yavaş hareket ediyor.
Sığınan yeterince gelişmiş değil bence öyle. O turpları da bence tasarruflu kullan. Çünkü turp çok açlık getirmiyor ve o aç şeyi doyurduğu şey çok uzun süre durmuyor. Hmm, çok iyi gidiyorum. Uf uf uf. Ölmek üzere. Ölmek üzere. O turpları bence iyi kullan. Hadi Ulvi. Hmm.
Nom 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 nom.
Hmm. Ulvi'nin çıkacağı yok. Hadi be. Sığınağın hiç iyi olmamış. Değil mi Ulvi? Şöyle.
Ben bir yandan sığınağımı şekillendireyim.
Oğlum nasıl vuruyor kafamdan?
Gözüküyor oğlum, çok gözüküyor.
Oha bir saniye bir saniye bir saniye.
Ve yendim.
Ya oğlum aradılar lan.
Vallahi tam çalar çalmaz vurdum Ulvi.
Oğlum dur dur dedim ondan sonra.
Evet arkadaşlar, ikinci roundda görüşürüz.
Oğlum bu ne?
Başladım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz yerimi şekillendirdim. Başka bir şey yapmadım. Bence bu bölüm biraz daha oka ihtiyacım olacak. Onu da alayım. Ok. Evet, bir stick daha alayım. Ne olur ne olmaz bir stick daha alayım. Hmm, sonra bunları yenilemek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Hemen alayım şuradan. Tamam. Şuraya da yeni bir yay alacağım. Şunu da bırak. Tamam. Ulvi hazır mısın?
Evet. Bir saniye.
Bir dakika, ben yanlış yöne gittim.
Bir saniye.
Hı.
Tamam ben de hazırım.
Hazırsan başlıyoruz. üç, iki, bir ve baş. Dur ben de lan. Ha dur, bu arada difficulty'yi kapatmayı unuttum. Dur hemen sıkmaya başlıyorum. Canım da olsun, difficulty'yi aç. <clears throat>
Oğlum var ya ne kadar şeysin lan.
Mal unuttum lan.
İki tane vurdum peş peşe.
Mal ben başla dedim, sen vurmaya başladın zaten. Başladı. Yes. Yes.
Ben seni vurdum mu?
Yes. Evet, bir kere vurdum.
Ya bir ayarım yapayım ben şurada. Tamam. Tam, tam ayarım yaparken.
Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Bir an mouse takıldı. Mouse demeyeyim de. Hemen kaçtı çünkü canı azaldı. Hmm. Benim turplarımı ne yaptım? Chest'teydi turplarım. Hemen şöyle geçeyim. Turplarımı alayım şurada. Turplarımı chest'te unutmuşum. Vursun dursun orada.
Tamam, canım da dolsun.
Yarım kalple kaçtı.
Hadi be. Abi hemen açlık geliyor ya. Bir de yarım dolduruyor ya. Çok kötü.
<laughs>
Yes be. Yes be.
Ne oluyor lan? Lan bana bir şeyler saldırıyor.
Yes.
Ha, gördüm şimdi.
Difficulty'yi kapatayım.
Kapat lan şu difficulty'yi.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Maç iki sıfır bitti. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Tebrikler Ulvi. Ve videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bay bay.